Herkese merhaba. Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün gene sizinleyiz. Bugün sizinle yeni açtığım kanal, yani bu kanalda gördüğünüz gibi PUBG Mobile Lite oynayacağız. İlk videomuz bu olacak. PUBG Mobile Lite'ı biliyorsunuz. Nasıl söyleyeyim ben size? Yani çok oynanan bir oyun. Az oynanmıyor gerçekten. Gerçekten oynanan bir oyun çok fazla. Zaten ben de arkadaşlar gördüğünüz gibi şu an oynuyorum. Seviyorum da. Evet. Bir VP daha oldu. Kaç VP'miz oldu? Göremedim ki. Oo, 45 VP'ler daha geliyor. Yay. Winner pasımız yükseltildi. Bu çok güzel oldu bu arada. Tamam diyelim. Görev diyelim tekrardan. Zorlu görevler birinci hafta ve 45 VP'miz daha varmış. Şimdi benim şu envanterimi de açayım göstereyim. Bakın VP kartım var. 18. sezon Winner Pass sürecini kullanan anda günün süresi dolar. Evet. XP kartımız var ve BP kartımız. Hiçbirini aktif etmiyorum. Altın sarısı ormanımızda oynuyoruz ve başlıyoruz. Bu arada yanımda da kardeşim var. Kardeşimle oynayacağız.
Evet arkadaşlar, benim ismim Yusuf Altıparmak.
Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuza devam edeceğiz. Bu arada kanala like'larınızı bekliyorum. Çünkü bildiğiniz gibi çekilişler yapacağım. Zaten kanalımın açıklamasına da koydum.
Abi
Yani dediğim gibi şeyler yapacağım, çekilişler, ama bunların hepsi aboneliğe bağlı. Abone oranımız çok olursa ve like oranımız, yani like takmayacağım. Direkt abone. Videoya mesela 100.000 like gelirse en sonki attım. İşte o zaman çekilişlere başlayalım. 100.000 like gelirse.
Abi tek ikimiz varız değil mi?
100.000 like biraz çok oldu ya.
Abi tek ikimiz varız değil mi?
Evet. Arkadaşlar toplam 15.000 like gelirse size söz veriyorum. Çekilişlere başlayacağız. Bunların içinde PlayStation 4 Pro, PlayStation 4, PlayStation hepsi olacak. Bunu unutmayın, hepsi olacak.
PlayStation 4'de
Tablet, telefon, iPad, hepsi.
PlayStation 4'de pahalı değilken gelmiş arkadaşlar.
Dur arkadaşlar, adamların sesini kapatalım.
Evet. Bizim de ismimizin çıkmasını çok istiyorum. VP5'miş zaten. Biz nereye atlasak ki? Biz şöyle 3'e benim, bir ev senin. Tamam mı? Beni takip edeceksin.
Atla.
Sakın iptale basma.
Şuna basayım mı?
Ona basma burada.
Bu kendi gidiyor.
Evet. Bak 3'e benim, bir ev senin.
Abi neredesin abi?
Bak şurada 3 tane büyük ev var. 3 büyük ev benim. Şu küçücük olan da senin.
Niye? O küçücük olan benim mi?
Ben zaten arkamda sana silah bırakırım. Olur mu? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu an oynuyoruz oyunumuzu. İnşallah sesimin geldiğini düşünüyorum. Geliyordur da büyük ihtimalle. Onun için ayarlamalarını yaptım ben zaten. Pompalı. Fena değil.
Uy, bana hemen silah çıktı. Bana hemen silah çıktı abi.
Güzel. Bak arkada şey var.
Pompalıyla ben evimi gezdim bile.
Yusuf.
Heh.
Büyük eve girmedin değil mi?
Yok. Dur, şurası büyük evmiş. Yok, küçük evmiş.
Girme büyük evlere.
Gitme. Hadi abi, kalk, seni bekliyorum.
4x zaten bunu takacağız. Bak benim arkamda silah bırakıyorum. Onları da al.
Azkan oldu galiba. Olmamış.
Sıksınlar, sen bırak onları. Sıkıyorlar orada da boş ver.
Abi artık gireyim mi o gezdiğin eve?
Evet girebilirsin artık. Hepsine gir.
Abi
Ben de şöyle olaya bir el koysam mı diye bir bakayım.
silah bıraktın mı?
Bıraktım.
Pompalıyı niye almadın? He?
Bunu tek yapın.
Silahı niye almadın? Mal.
Sen al. Ben de M416 var. Koş, alan geliyor. Alana daha çok var da biz koşuyoruz yine de.
Mermisi yok, mermisi yok. Mermisi yok. Tuh. Şuraya bakayım mı?
Bak ya bak, istediğine bak, oradakilerin hepsine bak istiyorsan. Bana sorma.
Molotov değil.
Al.
Ben kullanamam ki ama.
Ver o zaman bana, ne yapayım.
Neredesin? Neredesin?
Bu arada ben orijinal PUBG'de oynuyorum.
Buradaki evlere hiç dolaşmamış.
Nasıl hiç dolaşmamışım lan? Oralar hep lootlu lootlu.
Uy, bana bir şey çıktı.
Ben oraların hepsini lootladım.
Kar 98 çıktı bana.
Ya o pompalı tüfek biz.
Pompalı.
Her şeyi Kar 98'e bağlıyorum. Kar 98 çıksa bir kere ilk ben alırım. Kar 98'i arkamda bırakacağımı mı sanıyorsun sen?
Evet.
Evet, çatışmalar Böhöl'den geliyor.
Bırakabilirsin belki.
Bohol'dan. Nasıl okunuyor bile unuttum ya. Uzun zamandır Sanhok haritasında oynamıyorum. Zaten internetim yavaş olduğu için de giremiyorum çoğuna. Yani orijinal PUBG'deki orijinal PUBG Mobile'deki PUBG Mobile'de yani hiçbir şeye giremiyorum. Sadece Erangel haritasına girebiliyorum. Onu da söyleyeyim. Dur ya, yine dayanamadım. Küvezi alalım. Bezli.
O silah bende yok. Abi orada silah bıraktın değil mi?
Oha,
Geliyorum yanına. Adam gördüm, adam gördüm.
ben de gördüm.
Dur ben öldüreyim.
İlk leşimi aldım biliyorsun.
Tamam. Geliyorum yanına. Yolum az kaldı abi. Şu eve baktın değil mi?
Evet oralarda. Bu arada orijinal PUBG uçak geldi. Orijinal PUBG'de bildiğiniz gibi Sanhok haritasında ben oynadım. Video çekmiyorum ama ona.
Body var abi. Body var.
Al body'yi.
Aldım.
Body önemli.
Dur şu eve bıraktığın silahı alayım ya. O silahı ben almam lazım.
Dediğim gibi. Nerede body?
Şeyde.
Hani? Ya hani Yusuf ya. Of. Hani?
Şeyde.
Al gel o arabayı.
Şurada lan, görmüyor musun?
Al gel, ben çatışmaya gidiyorum.
Gelirim. Çok beklersin. Neredesin? Çok yakındasın lan.
Arabayla fazla yaklaşma buraya.
Niye?
Çatışma var. Bir el koyacağım bu olaya.
Geldim abi.
Tamam bekle, araç da orada kal. Bekle, bende keskin nişancı gibi bir silah var. Onun için bende kalsın. Bir. Oo. Hiç. Anam. Arkadan sıkan var mı?
Var var.
Düşme. Elinde ne var senin?
Pompalı tüfek.
Hepsi pompalı tüfek. Koş, alan geliyor bu arada.
Ne yapayım? Tamam sen arabayı al.
Araba nerede?
Ağacın arkasında çabuk.
Oh.
Allah versin. Adam nereden sıkıyordu? İşte buradasın adam. Adam!
Yusuf şu arabayı al ya, canım gidiyor. Uf. Nerede yani? Göster şu arabayı. Allah kahretmesin.
Geliyorum abi. Yiyelim. Bin şu arabaya.
Bin bin.
Bindim.
Ya düş sen orada. Araba görünmez lan bende.
Tamam. Güzel. Çok güzel abi. Dur lan ben bir kit basayım. Çok canım yedi lan.
<laughs> Lan bana bak, araba görünmez.
<laughs> Gördüğün gibi sargı sallıyor.
Araba görürsen söyle, ben göremiyorum. Aa, motor benimdir.
Benim. Ben de o zaman varıyorum abi.
Bas drop'a. Senin araç görünmez yalnız. Hazır mısın drop'a?
Bas oğlum.
Ekip olarak dolaşmalıyız. Hani orijinal PUBG'de.
Biliyorum biliyorum. <laughs> Dur abi.
Şu drop'u hayırlısıyla bir alsaydık.
Ben sana yetişirim sen bak.
Yusuf hızlı geç.
Ya.
Köprüden hızlı geç. Ölebilirsin.
Hani köprü? Ha orada. Vallahi billahi orada. Ya.
Pusucular var. Pusucu pusucu. Öyle hoppala.
İşte.
İndir o adamı Yusuf.
Nerede adam? Adam nerede?
Hemen yolun orada. Geçtin. Kenardaydı.
Şurada şurada. Şurada adam.
İndir işte onu.
İndirdim. 3 kişi öldürdüm ben. Tamam mı?
Tamam.
Neredesin? Neredesin?
AWP alıyor.
Neredesin? Gözükmüyorsun şu an. Geliyorum abi. Geliyorum lan. Arabamla uçup geliyorum.
Böyle durmak çok tehlikeli ama yapacak bir şey yok.
Geldim.
Drop'un içine bir tane silah bıraktım. Alırsın artık.
Ne? Toros mu?
Evet, Toros bıraktım zaten. Ben diğer drop'a gidiyorum valla.
Yok. Ben motosikletle gelirim. Tamam mı?
Tamam da o arkadaki adamı öldürdün mü?
Öldürdüm öldürdüm.
Yemin et.
Ha bak 3 kişi öldürdüm.
Tamam. İyi ki öldürdün.
Yoksa o kişi öldürüldü. Geliyorum Toros'tu.
Hangi arabaylasın?
Motosiklet.
Şiş lan. O pardon arkadaşlar. Evet.
Evet arkadaşlar, abime yetişmeye çalışacağım.
Drop'un içine ben bakarım, onu söyleyeyim.
Hayır ben senin karın var.
Elleme.
Senin karın var abi.
Karım değil o, AWP. M249 alırım.
Karı alayım mı? AWP'yi.
AWP benim. AWP benim.
İçinde silah bıraktın mı?
Bıraktım.
Bakarım ben. Sen git.
Kübez var.
Kübes. Kübes. Uy 3 level kaskı.
Al hepsini 3 levelli.
3 level.
Sıradaki drop'u bekle şimdi.
Abi Toros'u ben sürsem.
Ne oldu, motoru kullanamadın mı?
Yo hiç de kullanamam. Hayır.
Kaç kişi kaldı? 8 kişi. Kimse kalmadı ki oyunda.
Çünkü 28 kişiyle başladık. Aman 58.
4 leşimiz var. Hiç fena değil.
Görüşürüz. <laughs> Allah taşa çarptım.
Burada sanırım AWP pusuculuğu yapabiliriz. Güzel bir yer AWP pusuculuğu için. Bootcamp'ta birileri olabilir şimdi. Onun onayını verelim.
Gördün mü be adam?
Çıkarmaya çalışıyor.
Çıkacağım lan. Çıktım bile. İslahım.
Ya niye sıkıyorsun?
Ha! Adam! Arkamızda! Galiba.
Bırak.
Nerede adam? Adam nerede? Adam nerede?
Şu lan şu. Veledi mi göremiyorum? Havada öyle hurra yapıyor.
Ben alacağım. Ben alacağım. Ben alacağım içindekilerini.
Al.
Hiç silah yokmuş ki. Pompalının yerine şunu alayım ben.
Onda iyi silah olmasını mı bekliyordun?
Pompalının yerine taramalı.
Lan 40 mermi boşalttık lan kötü adam için.
Drop neredesin?
Gördüm drop'u.
Gitmiyorsun. Onu ben alacağım.
Şurada.
Elleme.
Ellerim kar 98.
Gebertirim.
Ellerim abi.
Bekle, içinde AWP varsa sen al.
Ne var?
AUG var. Gel ben de sana M249 vereyim. Al M249'u.
Nerede? Şunu mu?
Evet o çok, onu da ben drop'tan aldım.
Geliyor.
Yakıt bitecek diyor. Doldururuz yakıtı.
Senin bir yakıtın var mı? Benim yakıtım işte ama.
Benim var.
Aa, gidiyor motosiklet. Motosiklet. Adam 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 adam.
Aynen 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 aynen.
Sıkıyor sıkıyor sıkıyor. Canım az benim.
Elleme elleme elleme, kötü. İnmiyor inmiyor. Lan küçücük velet ne yaptı lan?
Gördüm adam, adam gördüm, adam gördüm.
Ben de gördüm. Saklan saklan. Pozisyon al.
Adam arkada mı? Adam arkada mı? İşaretledi, gördüm. Gördüm adamı. Bayıldım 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 bayıldım.
İn be.
Bayıldım bayıldım bayıldım.
Gel gel. Ne yapayım gel.
Yanıma gel çabuk. Taşın arkasına.
Gelemem, sen gel.
Çabuk.
Ölürsen Allah rahmet eylesin.
Ölüyorum. Çabuk. Çabuk.
Yapacağım hiçbir şey yok.
Çabuk. Çabuk.
Gelsene.
Az kaldı. Az kaldı, az kaldı. Geldim. Geldim lan. Lan kurtar. Çabuk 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 çabuk. Arabanın motor şey yapıyor. Tamam.
Şimdi.
Ben kit basacağım.
Ya.